Merhaba. Evde hayat nasıl gidiyor? Çocuklar, şimdi size okulda söylemeyi en çok sevdiğim şarkıyı söyleyeceğim. İşte bu kediler bize yardım edecek. Başlıyorum. Mırnav mırnav mırnav, iki kedi, iki kedi. Biri çıktı üst odaya, biri indi alt odaya. Biraz sonra buluştular, mırnav mırnav konuştular. Ben bir fare yakaladım. Ben tabakları yaladım. Ben bir fare yakaladım. Ben tabakları yaladım. Of dediler, çok yorulduk. İşte koltuk. Hemen koştular o yana, uyudular doya doya. Beğendiniz mi?
Ben beğendim.
Görüşürüz.